Evimde Hobi'den herkese merhaba. Evimde Hobi'nin YouTube kanalında artık biz de varız. Evimde Hobi Atölye olarak varız. Sizlere Evimde Hobi Atölye videolarında e, pratik dönüşümler göstereceğiz. Farklı farklı atölyeleri artık bu videoda ufak püf noktalarıyla görüyor olacaksınız. İlki, ilk videomuzun açılışı bu güzel eski mobilya. Bu mobilyayı sizlerin gözü önünde pratik bir şekilde dönüştüreceğiz. Bunun için öncelikle kendime bir önlük ve eldivenle e, hazırlık yapacağım. Hazırım. Eldivenimi taktım, önlüğümü giydim. Şimdi boya yapmaya başlayabiliriz ama önce koruma altına almamız gereken iki tane camımız var. Ben tabii önden bir tanesini çektim. Şimdi burada da kenarları bantlayacağım. Sonra da Very Chalky Home Decor boyayla bu mobilyayı simsiyah boyayacağım ve bu atölyede güzel bir uyum yakalayacağız diye düşünüyorum. Videonun devamında konuşmamayı planlıyorum. Hızlıca keyifle bu videoyu izlemenizi istiyorum. O yüzden kullanacağım boya bu. Fırçada eskitme fırçası, mobilyada bir ufak oymalar var. Burada rahat hareket etmek istiyorum. Fırçam bu, boyam bu. Başlayabiliriz. Önce maskeleme bandı çekiyorum. Şimdi diyebilirsiniz ki bu videolardan ortalıkta çok var. Herkes Very Chalky ile boyadı. Evet, haklısınız ama böyle bir büyük mobilyayı ben de başlangıç videosu olarak kullanmak istedim. Pratik videolarla sizlerle adım adım ilerleyeceğiz. Bir sonraki videoda belki bambaşka bir proje yapacağız. Bu bizim başlangıç için ilk videomuz olsun. Bir ufak püf noktası giriyorum. Fırçamı sizlerin de artık bildiği gibi hep tek yönde düz çekmeler yaparak kullanıyorum. Oymalı yerlerde daire hareketleri yapsam bile en sonki hareketim hep yukarı aşağı.
Evet, gördüğünüz gibi hızlıca ilk katımızı attık, bitirdik. Şimdi Very Chalky'lerin biliyorsunuz ki kendi halinde kuruma süresi iki saat. iki saat dinleneceğiz, kurumasını bekleyeceğiz ve sonra ikinci katını atacağız. Şimdi iki saat bekleme süremiz doldu. Güzelce mobilyamız kurudu. İkinci katını atıyoruz. Başlıyorum. Yine hızlıca devam. Evet, ikinci katımız da bitti. Gördüğünüz gibi tam kapanma sağlandı. Mis gibi bir mobilya oldu. Eskisinden bu haliyle bile eser yok. Şimdi buna çok ufak bir detay, ayrıntı, böyle daha dolguları öne çıksın diye eskitme pudrasının vizon rengiyle bir çalışma yapacağım. Birazcık sulandıracağım. Fırçayla süreceğim. Sonra da objelerin yönünde sileceğim. Derinliklerde biraz renk değişimi olacak. Bu da objenin oymasını daha ön plana çıkaracak. Sonra da çok sevdiğim sıvı varakla birazcık tepelere ışıltı katacağım. Onu da biliyorsunuz ki iki tane komponenttan oluşuyor. Bir sıvısı var, bir de tozu. İkisini karıştırıyoruz. Kes kullan süngerle pıt pıt vurarak çalışmamızı tamamlıyoruz. Ben şimdi hızlıca ikisini de uygulamalı olarak başlatıyorum. Pudramı döktüm. Bunun içerisine su katıyorum. Pudrayı sulu kullanacağım. Şurada size göstereyim. Boya sürer gibi sulandırdığım pudramı oymalı objelere sürüyorum. Parça parça gideceğim. Önce kes kullan süngerimle fazlalığı alıyorum objenin yönüne doğru. Sonra da yine nemli bir penye bez, evinizdeki eski tişörtlerinizi sizler de zaten farklı farklı amaçlarla kullanıyorsunuzdur. Boya için bir parça alın onlardan. Böyle silin. Bastırmıyorum. Sadece aralarda pudra kalmasını sağlayacak şekilde siliyorum.
Şu görüntüyü istemediğim yerde, fazla olan yerde yine siliyorum. Bütün yüzeyde bunu yapacağım. Sıralı sıralı gideceğim ki görüntü karışmasın. Bu şekilde. Arada bir de penye bezinizi yıkayın. Sonra içindeki pudra etrafa efekt vermeye devam etmesin. Bu şekilde. Şimdi şu parçaya geçiyorum hızlıca. Yine fazlasını aldım. Fark ettiyseniz objenin kıvrımına doğru gidiyorum. Şöyle. Şimdi yine penye bezimle silme yapıyorum. Bezim kurudukça suda şöyle ıslatıyorum. Şahane olmadı mı? <laughs> Evet der, der gibisiniz. Duyuyorum. Evet, ben bunu çok sevdim. Tam istediğim gibi oldu. Bunu böyle devam edeceğim hızlıca. Ve sıvı varak kısmına geçeceğim. Evet, e, eskitme pudrasıyla kapaklardaki oymaları ön plana çıkaracağız. Biraz daha böyle güzel bir etkisi olacak dedik. Tabii onu yapıyorken ben meraktan çatlıyorum. Acaba sıvı varak üstüne yakışacak mı? Hemen tabii ki yakışacak ama ben merak ediyorum. Hemen bitirdiğim eskitme kısmının üstünde sıvı varak uygulamasına da başlayayım. Beni tanıyanlar bilirler. Biraz sabırsız bir insanım. Ve projeyi yapıyorken değiştirme özelliğine de sahibim. Sık sık projelerimde değişir. Bu değişmeyecek ama yine de her zamanki çalışma stilimle işin içine iş katarak devam ediyorum. Sıvı varağın sıvısını tabağıma döküyorum. Tozundan da birazcık döküyorum. Zaten bunun kıvamını ışıltısından anlıyorsunuz. Şöyle iyice güzelce karıştırdım. Bir tık daha toz atacağım.
Güzelce karıştırdım. Ve yine kes kullan sünger kullanarak şöyle pıt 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 vurdum. Kenarda bunu bir güzel azalttım. Bunu oyma kısımlara şöyle yine vurarak. Evet. Her yerde eşit değil. Şöyle yükseltilere pıt pıt vuruyorum. Bazı yerlerde az, bazı yerlerde çok. Süngerin bu kendi dokusunun noktaları da çok güzel bir etki bırakıyor. Elinizin kendi ağırlığıyla hafif hafif dokunuyoruz. Buna yaprak varak da yapılabilirdi. Süt miksiyon, miksiyon sürüp yaprak varak da yapıştırabilirdik. Fakat sıvı varağın yaldızı bu siyaha daha çok yakışacak diye düşündüm. Evet, ben böyle buna da devam edeceğim. Sonuç videonun sonunda. Bakalım neler olmuş. Evet, videonun sonunda mobilyamızın tamamını göreceksiniz demiştik. Burada da gördüğünüz gibi mobilyamız tamamlandı. Tüm yüzeyde pudrayla sürüp silip sonra da sıvı varakla bir güzel ışıltı kazandırdık bu mobilyamıza. Bu mobilyamızı tamamen üç ürünle bu şekle dönüştürmüş olduk. Eskitme pudrası, sıvı varak ve Very Chalky siyah rengi boya. E, bu mobilyayı aslında biz boyarken e, üzerinden iki üç ay geçti. Şu anki çekimi yapmadan önce üç ay önce boyadık bunu. Ee, üzerine biz burada Evimde Hobi Atölye'de çok güzel e, atölyeler düzenledik. Online workshoplar, yüz yüze eğitimler, hatta bunları yapmaya da devam ediyoruz. Daha da devam edeceğiz. Çok fazla konumuz, çok fazla branşımız var. Her biriyle ilgili de başka başka videoları çektik hatta sizlere hazır. Devamında bu videodan sonra şurada gördüğünüz şöminenin videosunu izleyebilirsiniz. Nagihan hocamızın çalıştığı bir proje. Çok keyifli. Orada da hibrit multisurface ile bir çalışma var. Bu mobilyanın içerisinde son dokunuşumuzu size gösterip videoyu öyle kapatmak istiyoruz. Mobilyamızın iç kapağında pirinç kağıt kullandık. Dediğimiz gibi bu böyle başlangıç olarak basit projeleri çalıştığımız, basit teknikleri kullandığımız bir proje videosu. Burada pirinç kağıt yapıştırma görüyorsunuz. Güzel bir renk kazandırdı kapaklarımızın içine. Şimdi bu kapağı sizin için bıraktık. Bu kapağı da sizinle birlikte yapıştırıp bitireceğiz. Ve sonrasında mobilyamızı gördüğünüz gibi burada atölyemize gelen kişilere polyesterlerimizi sunmak için kullanmaya devam edeceğiz.
Bir diğer dönüşüm boyamız Hybrid Multi Surface. Bunu artık tanımayan yok. Bu yaptığımız projelerde büyük kahramanlardan biri kendisi de. Şimdi onunla dolap kapağımın içerisini beyaza boyayacağım ki yapıştıracağım pirincin renkleri bize güzel bir şekilde yansısın. Eğer altında başka bir renk olursa pirinç kağıdın, o zaman pirincin üzerindeki renkleri öldürüyor. Rengi doğru yansıtması adına bilerek ve isteyerek kendi hür irademizle <laughs> beyaz rengine boyuyoruz. Elimde bir rulo var. Burada yine bir püf noktası vereyim sizlere. E, ruloya boyayı yüklerken böyle bir e, tabaka ya da iki ayrı tabak kullanıyoruz. Boyayı burada alıyoruz. Şurada tekerlek gibi çevirerek güzelce ruloya yediriyoruz ki yüzeyde çirkin bir görüntü oluşmasın. Rulomuzun böyle uzun hamleler yaparak kullanıyoruz. Şurada da şöyle bir görüntü var. Boyayı fazla aldığınızda köpük köpük kabarcıklar olabiliyor. Bunun olmaması için ruloyu az bastırıyoruz. Boyayı ruloya az yüklüyoruz ve böyle tek hareketle aynı yöne boyamaya devam ediyoruz. Diyelim ki yön değiştirdiniz boyamak için. Bu şekilde yön değiştirdikten sonra her yeri boyadınız. Daha sonrasında yapacağınız şey yine hep tek yön. Yani yukarıdan aşağıya. Rulo izleri olmasın diye bunu yapmaya özen gösterin. Bu köpükler diyelim siz yaparken kurudu kaldı. Hiç korkmayın. Sonrasında bunu güzel bir sünger zımparayla toz alır gibi, boyayı kazımak değil amacımız, yüzeydeki pütürleri götürmek. Toz alır gibi güzelce bir zımparalıyoruz. Şuraya fırçayla gireceğim. Zımparalıyoruz ve sonrasında tekrar bir kat daha boyayabiliyoruz. Şimdi benim için bir kat kapatıcı bir boya bu Hybrid Multi Surface, Very Chalky gibi. Benim için bir kat yeterli. Bunu kurutup hemen Decoupage Plus'ımı sürüp pirinç kağıdımı yapıştıracağım. Şu detayları da boyayıp yapıştırma işlemine geçiyorum. Hybrid Multi Surface ile boyama sonrası, beyaz boyama sonrası e, mat, yarı parlak ya da full parlak olan Decoupage Plus yani pirinç kağıt yapıştırıcısını alıyoruz. Zemine sürüyoruz. En önemlisi pirincimizi alıyoruz. Pirinç kağıdımız da burada. Bu modeli seçtik bu kapağı. Burası bir atölye olduğu için ben farklı farklı desenleri göstermeyi seviyorum. Atölye videomuzda da zaten sedirimizin içerisindeki farklı pirinç kağıtlar var. Bu videoları izlerseniz seviniriz. Siz de atölyemizi yakından tanımış olursunuz. Hatta bu tekniklerin daha fazlasını öğrenmek isterseniz atölyemizdeki eğitimlere bekliyoruz. Şimdi kısa bir reklam sonrası yapıştırmaya devam <laughs> ediyorum.
Bu deseni seçtim. Yapacağım şey Dekupaj Plus'ı alıp şöyle zemine yapıştırmak. Ben çok kısa atölyemizden biraz bahsetmek istiyorum size. E, boyama videolarında sizleri cesaretlendirmek, ürünlerimizi tanımanız e, ve kendiniz de yapabilmeniz için birçok e, çalışmaları sizlere yayınlıyoruz. Ben ve birçok atölye bunu yapıyor ve herkes de şahane işler çıkarıyor. Bu atölyeler ve bloggerlar sayesinde sizler de evlerinizde şahane işler yapıyorsunuz. Bizim eğitimlerimizin farkı da şu şekilde. Her atölyede olduğu gibi teknik bilgi veriyoruz ama özellikle mobilya tasarım atölyesi dersimizde püf noktaları ve yapabileceğiniz şu fırçaya nasıl boya alınır, nerede nasıl kurtarılır, hangi renk hangi renkle kullanılmalı, mobilyadaki pratik teknikler, wood grainer'la budak çekimi, bunları videolardan belki görüyorsunuz ama daha da ilerletmek istiyorsunuz. Bir aylık güzel kursumuz var. Onda bu mobilya dönüşümüyle ilgili detaylı bilgileri edinip buradan profesyonel bir şekilde ayrılıyorsunuz. Bunu bir ayda gerçekten edinip başarıp buradan öyle ayrılmış oluyorsunuz. Samimiyetle bunu söyleyebiliriz. Hatta Instagram'da katılan öğrencilerimizin yorumlarını okuyup sizler de yine Instagram'dan bize ulaşıp daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Şimdi pirinç kağıdı mesela yapıştırdım, bir potluk oldu. Hemen çok yormadan kaldırdım. Üzerine henüz yapıştırıcı sürmüyorum. Emin olduktan sonra yapıştırıcıyla sabitlememi yapıyorum. Zımparayla kenarlarını alacağım. Zımparayla da almamın sebebi pirinç kağıdı makasla bilerek kesmedik ki iyice yapışsın yüzeye. Zımpara bunu daha çok yapıştırıyor. Bu şekilde. Bu videonun altına görmek istediğiniz tekniklerle ilgili yine küçük püf noktalarını sizinle paylaştığımız, paylaşacağımız teknikleri merak ettiklerinizi yazarsanız sizlere ona göre içerik üretebiliriz. Şurayı bir kretuarla koparacağım. Evet, yüzeye yapıştırdım. Yani yüzeye oturttum bunu. Sonra kenar fazlalıklarını aldım. Şimdi tam anlamıyla koruma altına alıp iyice yüzeye yapıştıracağım. Bunu ortadan dışa doğru yapıyorum ki içinde kabarcıklar kalmasın.
Arada ola ki kabarcık kalırsa, ben iyice eğitime girdim bu arada. Kabarcık kaldığı zaman bir iğneyle oraya minik bir delik açıyoruz ve o iğneden buradaki havayı çıkarıyoruz. Bir dekupaj plus, bir beyaz boya ve bir pirinç kağıtla dolabımızın iç kapağı da gayet renkli, şahane bir görsel sağladı bize. Sizler de kendi mobilyalarınızda böyle pratik dönüşümler yaparak kendi ruhunuza güzel gelecek, evinizde güzel seveceğiniz mobilyalar tasarlayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoların devamını gelmesini istiyorsanız ve paylaşımlardan haberdar olmak için de videonun o köşedeki YouTube kanalımızdaki zile basmayı unutmayın. Her zamanki mottomuzla kapatıyoruz. Atmıyoruz, yeniliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videoda Nagihan hocamızın şömine videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.